Geldik on bir ile bölünebilme şartına. Diyor ki bir A B C D sayısının on bir ile bölünüp bölünemediğini araştırılırken, dikkat edin arkadaşlar, A B C D dediğim sayımda sağdan sayı artı eksi artı eksi verdiğimde artıları bir araya toplayın arkadaşlar. B artı D. Eksi parantezini aldım. A artı C dediğim sayıların farkı eğer on birin katı çıkıyorsa biz bu sayılar on bire tam bölünür deriz. Mesela oldu ki arkadaşlar bu e, fark işlemi, yani B artı D'den C, A artı C'yi çıkardın, negatif buldun. Sonucu negatif buldun. Mesela ne bul negatif? Bu işlemi yaptın. Eksi beş buldun. Hocam eksi beş diye bir kalan bana göstermediniz. En küçük kalan sıfır. Bu arkadaşlar bu durumda kalana on bire böldüğüm için on bir ekliyorum. Yani kalan cevabımız altı olacak. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Aşağıdaki örnekleri de inceleyelim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört sayısını ne yapmış? Artı eksi artı sağ taraftan sola doğru vermiş. Ve toplamları dört artı iki altı, üç artı bir arkadaşlar farkı çıkartırsak iki çıkmış. Demiş ki on bire bölümden kalan iki. dört, üç, iki, bir dediğim sayıda artı eksi artı dediğinde bir artı üç, dört artı iki, fark eksi iki çıkmış. Bakın negatif bulmuş. Güzel bir örnek olmuş. Eksi iki artı on bir ekleyerek kalana dokuz demiş. Örnek bir. dokuz basamaklı altı A, altı A, altı A, altı sayısı on bir ile tam bölünebildiğine göre A kaçtır? Hemen arkadaşlar işaretleyelim sayımızı. Artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi, artı. Artılar hangileri arkadaşlar? altı, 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 altı. Kaç tane altımız var arkadaşlar? beş tane altımız var. beş kere altı otuz yaptı. Kaç tane A'mız var? bir, iki, üç, dört tane A'mız var. Eksi dört A eşittir on birin katı imiş arkadaşlar. Peki diyorum ki ben burada ne yazarsam bu toplam bize arkadaşlar bir on birin katı çıkar. Hocam bir yazsam yirmi altı, iki yazsam yirmi iki on birin katı olur. Hocam o zaman A dediğim sayı iki olmak zorundadır. Geldik örnek ikiye. altı basamaklı yirmi beş A seksen yedi B sayısı on bir ile tam bölünebildiğine göre B eksi A farkının alabileceği en büyük değer kaçtır? on bir ile tam bölünmede artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi şeklinde yazdık arkadaşlar. Artılarımız neler? B artı sekiz artı beşten eksi parantezini alıyorum. iki artı A artı yedi yazıyorum. Bu sayı on bire tam bölünüyor arkadaşlar. B artı on üç eksi A eksi dokuz oldu arkadaşlar. on birin katı. Peki hocam buradan B eksi A artı dört mü buldum on birin katını? Peki B eksi A ne olabilir arkadaşlar en büyük? B eksi A burada en büyük arkadaşlar yedi olabilir. Çünkü yedi artı dört on bir olur. Bu, bu işi bize sağlar. Mesela eksi dört de olabilir mesela. Bunu ama alamayız. En büyük dediği için de yedi alabilirim arkadaşlar. Geldik örnek üçümüze arkadaşlar. beş basamaklı altı A yedi B beş B sayısının on bir ile tam bölümünden kalan sekizdir. Hocam gene işaretliyorum. Artı, eksi, artı, eksi, artı. Artılarımız neler? altı artı yedi artı beş.
Eksilerimiz neler arkadaşlar? A artı B. Bu işlem ne çıkmış? on birin katından sekiz fazla çıkmış. Kalan bulmuşuz. Peki diyorum ki ben buradan işlemi yürütürsem altı, yedi daha on üç, beş daha on sekiz, on sekiz eksi A artı B eşittir on birin katı artı sekiz oldu. Bakın arkadaşlar sekiz de bu tarafa attım. on eksi A artı B eşittir on birin katı yaptı. Hocam buranın on birin katı olması için bu toplamın on olması lazım. Yani sıfır yapabilirsek sıfır da on birin katıdır. sıfır yapmalıyım. Veya arkadaşlar ne yapabiliriz burayı? Eksi yirmi bir yapabiliriz ama bir toplamı yirmi bir yapamayacağım için iki rakamın toplamını o zaman bizi burada A artı B'yi direkt net bir sonuca çıkarıyor. A artı B'miz on oluyor. Peki arkadaşlar geldik. Buna göre sekiz basamaklı A yedi beş, B beş, A yedi beş neyse sayısının yedi ile sayısının on bir ile bölümünden kalan kaçtır diye soruyor bize. Hemen arkadaşlar işlemimizi yapalım. Artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi şeklinde yazdığımız arkadaşlar. Artılarımız neler? Getirip yazalım. yedi, beş, beş, yedi artı beş eksi bir A, bir B. Bir tane daha A, bir tane daha B. Yani iki A artı iki B oldu. on birin katından ne diye soruyor bize. Peki arkadaşlar yedi, beş, on iki, on iki daha yirmi dört, yirmi dört eksi iki parantezinde A artı B oldu. Eşittir on birin katı artı soru işareti. Bakalım ne çıkıyormuş arkadaşlar. yirmi dört eksi iki çarpı on yazdım, A artı B'yi biliyordum. on birin katı oldu artı soru işareti. Hocam şurası ne çıkar bize? yirmi dört eksi yirmi eşittir on birin katı. Buradan dört eşittir on birin katı artı soru işareti artı soru işareti. O zaman hocam kalanımız ne oldu bize? dört yapmış oldu. Geldik örnek dörde. sekizden on ikiye kadar numaralandırılmış beş kutunun her birine konulan bilye sayısı o kutunun numarasını tam bölen bir asal sayıdır. O kutunun numarasını tam bölen bir asal sayıdır. Haliyle buraya ne yazabiliriz arkadaşlar? iki yazabiliriz değil mi? sekizi bölen bir asal sayı. Örneğin sekiz numaralı kutuya da iki bilye konulabilir diyor bize zaten. Buna göre bu beş kutuya konulan bilye sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Hocam asal olduğuna göre buraya üç yazabilirim. Buraya beş yazabilirim. Buraya ne yazabilirim arkadaşlar? on biri bölen on bir yazabilirim. on ikiye ne bölen en büyük ne yazabilirim arkadaşlar? üç yazabilirim şeklinde belirtiyorum. Diyor ki hangisi olamaz arkadaşlar? Toplayalım arkadaşlar. iki, üç daha beş, beş daha on, on bir daha yirmi bir, üç daha yirmi dört. Mesela yirmi dördü buldum. Peki değiştirebilirim. Mesela burası iki olur, burası on bir olur, burası da iki olur. Burası arkadaşlar üç olur gene. Burası da iki olarak kalır. Hocam bu toplam ne oldu? iki, üç daha beş, iki, üç daha beş, iki daha yedi, on bir daha on sekiz, iki daha yirmiyi de bulabilirim arkadaşlar. Peki başka nasıl değiştirebilirim? Yani hani mesela şunu beş yapabilirim. beş yaparsam yirmi üçü de bulabilirim arkadaşlar. Doğru mu? Peki ayrıyeten başka nasıl bir şey yazabiliriz arkadaşlar? Buraya da mesela bu beşgen üç yapabilirim. Bu şekilde kaç olur arkadaşlar? yirmi bir olur ama yirmi iki hiçbir şekilde olmaz. Devam edelim arkadaşlar. Diyor ki bize bir sayıyı altıya, otuz altıya, otuza, kırk beşe şeklinde böldüğünde, yani bir bölme kuralı olarak tanımlayamadığımız sayılarda arkadaşlar biz altının aralarında asal çarpanları olacak şekilde ayırırız. Yani sayı altıya bölünüyorsa ikiye ve üçe de bölünür. dört ve dokuza da bölünür. üç ve ona da bölünür. beş ve dokuza da bölünür diyeceğiz arkadaşlar. Bu sayının kırk beşe bölünebilme şartında mesela dikkat edeceğiz. Daha fazla çoğaltabiliriz. Mesela arkadaşlar altmış dediğinde veya altmış dediğinde ben bu sayıları arkadaşlar aralarında asal sayıları ya dörde bölünebilme veya on beşe bölünebilme kuralına uyabilirim. Veyahut dört, üç ve beşe de sayı tam olarak bölünebilir diyebilirim arkadaşlar. Mesela doksan verdi arkadaşlar. O zaman hem dokuza hem ona bakarım. Bu niçin önemli arkadaşlar? Çünkü bizim için aralarında asal olması bölmede hata yapmamızı engeller. Devam edelim arkadaşlar. altı basamaklı falanca bir x, iki x, üç x sayısı altı ile tam bölünebildiğine göre x yerine yazılabilecek kaç değer vardır? Hocam iki ile tam bölünebildiğine göre hocam sayı iki ve üçe de tam bölünür. Doğru mu? ikiye bölünebilme şartlarımız nelerdir arkadaşlar? bir x, iki x, üç x son basamağının sıfır, iki, dört, altı, sekiz olması. Doğru mu? Hocam ben bu sayıları yazarsam iki ile bölünebilmeyi hallederim. Peki üç için ne yapmalıyım? Rakamları toplamına bakmalıyım. üç, iki daha beş, bir daha altı, altı artı üç x arkadaşlar. Eğer üçün katı ise diyeceğim ki bu sayı üçe de tam bölünür. Peki hocam sıfır yazdığımda üçe tam bölünür mü? Evet. iki yazdığımda üç kere iki altı, altı daha on iki. üçe de iki yazdığımda da sağlıyor arkadaşlar. dört yazdığımda on iki artı on sekiz sağlıyor. altı yazdığımda on sekiz yirmi dört sağlıyor. sekiz yazdığımda arkadaşlar sağlıyor mu? sekiz yazdım yirmi dört otuz oldu. sekizde de sağlıyor. X yerine yazılabilecek bir, iki, üç, dört, beş tane değerimiz vardır arkadaşlar. beş basamaklı yirmi sekiz B sıfır A doğal sayısı otuz ile tam bölünebildiğine göre B'nin alabileceği değerlerin toplamı nedir? Arkadaşlar bir sayı otuza bölünemesi için aralarında asal ve bildiğim bölme. Dikkat et, üç ve on şartını sağlıyor. Eğer bir sayı hem otuza bölünüyorsa üçe de bölünür, ona da bölünür. Ve eğer ona bölünüyorsa benim A sayısı tek çare sıfır olmak zorundadır. Hocam iki artı sekiz artı B artı sıfır artı sıfır dediğim sayıda üçün katı olursa bu sayı tam otuza bölünecek olur. Peki iki artı sekiz on, on artı B eşittir üçün katı olduğuna göre ben B'ye ne yazarsam üçün katı olur.
onun üstüne ne eklenirse üçün katına yaklaşılır? on iki. Hocam o zaman iki yazabilirim. on beş olması için beş yazabilirim. on sekiz olması için arkadaşlar sekiz yazabilirim. Başka bir şey yazabilir miyim arkadaşlar? Bundan sonra yazacağım sayılar iki basamaklı sayıları gireceği için de rakam olarak B'nin alacağı sayılar üç tane olur. Bu toplamları da sekiz artı beş artı ikiden bize on beş yapar. Devam edelim arkadaşlar. Örnek yedi. dört basamaklı beş A bir B sayısı on sekiz ile tam bölünebildiğine göre arkadaşlar o zaman iki ile de dokuza da tam bölünebiliyor mudur? Ve A'nın kaç değer alacağını bulacağım. Hocam burada B dediğim sayının durumu belli. beş A bir B dediğim sayısı arkadaşlar on sekize tam bölünebiliyorsa ikiye tam bölünüyordur. Ben buraya sıfır, iki, dört, altı, sekiz yazabilirim. Peki arkadaşlar şimdi ikiye bölünebilmeyi hallettik. Geldik nereye arkadaşlar? dokuz ile bölünebilme. Rakamları toplamı neler olabilir? Şimdi tek tek toplayalım arkadaşlar. altı artı A olabilir bu toplam. Değil mi? Bu dokuzun katı mı ona bakacağım. Geldik arkadaşlar. Ee, iki yazarsam ne olacak? iki yazarsam üç, sekiz artı A dokuzun katı. Bu durum var. B'ye dört alırsam beş artı bir, altı, dört daha on artı A dokuzun katı. Geldik arkadaşlar. altı yazarsam ne olur burası? on iki artı A dokuzun katı. sekiz yazarsam arkadaşlar altı artı sekiz on dört artı A on dört artı A eşittir dokuzun katı. Bakalım neler verebilir. dokuzun katı olması için üç verebilirim arkadaşlar. Başka on sekiz olabilir. on sekiz için on beşe gideceği için rakamlıktan çıkacağım. Hocam buraya bir verebilirim. Hocam buraya sekiz verebilirim. on sekiz yapabilirim. Buraya altı verebilirim. Buraya da ne verebilirim arkadaşlar? beş verebilirim. Hepsini farklı buldum mu? Buldum. Rakamlıktan çıkmadım. O zaman kaç tane değer alabilirim? beş tane değer alabilirim arkadaşlar. Geldik örnek sekize. üç basamaklı üç A B sayısı hem dokuz ile hem de on ile tam bölünüyor. Yani o zaman doksana da tam bölünüyor diyebilirim arkadaşlar. Diyor ki A artı B toplamı kaçtır? Hocam ona bölünebilme şartı neydi? Son basamağın sıfır olması. Sayımız oldu üç A sıfır. Peki hocam dokuz ile bölünebilme şartımız neydi? Sayının toplamının dokuz olması. O zaman buraya ne gelir? altı gelir. B sayımız sıfır, A sayımız altı. altı artı sıfırdan toplam bize ne yapar? altı yapar arkadaşlar. Devam edelim. Örnek dokuz. beş basamaklı kırk üç x sıfır y sayısı on iki ile tam bölünebildiğine göre x artı y toplamının alabileceği en büyük değeri bulalım. Hocam bir sayı on ikiye bölünüyorsa dörde de bölünür, üçe de bölünür. Şimdi burada karar vermeniz gereken en önemli şeylerden biri neydi arkadaşlar? Hangisine daha kolay bölünür? dört mü üç mü? dörtte son iki basamak, üçte tüm rakamlara bakıyoruz. O zaman son iki basamak bakmak daha hayırlıdır.
Geldik. kırk üç x sıfır sıfır olabilir. kırk üç x sıfır dört, kırk üç x sıfır sekiz olabilir arkadaşlar. Bu sayılar dörde tam bölünür. Hocam kalanlardan üçe bölünebilme için şartımız neydi? Bakın dördü hallettim. Şimdi üçe geçiyorum. Rakamların toplamı yedi artı x üçün katı. Hocam topladık. on bir artı x eşittir üçün katı. Hocam topladım yedi artı sekiz on beş artı x eşittir üçün katı şeklinde yazdım. Diyorum ki y'ye en büyük ala-, şey, y'ye alabileceğim en büyük değer sekiz. Haliyle toplamını daha büyük yapacağı için ilk önce buradan başlamayı tercih ediyorum. Hocam üçün katı en büyük sayı ne verebilirim? Mesela dokuz verebilirim. Doğru mu? dokuz verirsem buradan en büyük değer çıkar. Hocam burada y'miz dört. Hocam burada da en büyük ne verebiliriz üçün katı? yirmi bire gidebilirim. on olabilir. on da rakamlıktan çıkar. on sekize gidebilirim. yedi verebilirim. O zaman buradan en büyük toplam on bir çıktığına göre bu on yediden yani dokuz artı sekizden daha büyüğünü bulamam. O zaman benim en büyük değerim on yedi olmuş olur. Geldik arkadaşlar. Diyor ki A'nın x ile bölümünden kalan A ise büyük B'nin de x ile bölümünden kalan küçük b ise diyor ki bunların çarpımının da x ile bölümünden kalanların çarpımıdır. Herhangi bir şekilde A'nın büyük A'nın kuvvetini alırsam kalanın da kuvvetini alırım. A artı B'de toplamlarını alırım. Farkta da x ile bölümünden farklarını alırım. Burada dikkat edin arkadaşlar, çok önemli bir özelliktir. Sorulara kalan üzerinden ilerleriz biz burada. Sorularda kalanlara bakarak çözümü gerçekleştiririz arkadaşlar. Bu bizim için önemli pratik kurallardan biridir. Geldim arkadaşlar örnek ona. X sayısının dokuz ile bölümünden kalan yedidir. Hocam iki x eksi x kare sayısının dokuz ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi ben burada sayıyı bulamam. E bulamayacağım için de kalan gene sorduğu için gene kalan üzerinden davranırım. Yani x gördüğüm yerlere yedi yazarım arkadaşlar. iki çarpı yedi eksi yedinin karesi. Ne yaptı arkadaşlar? on dört eksi kırk dokuzdan bize cevap ne oldu? Eksi otuz beş oldu. Aa hocam sonuç negatif çıktı. Ne yapacağım arkadaşlar? En küçük pozitife ulaşana kadar soruya dokuz yazmaya devam edeceğim. Hocam yazabileceğim dokuzun katı otuz beşi pozitif yapacak sayı nedir? otuz altıdır. O zaman toplam ne oldu bize? bir olmuş oldu. Yani kalan da bir çıkmış oldu arkadaşlar. Örnek on bir arkadaşlar. Diyor ki iki faktöriyel artı üç faktöriyel, dört faktöriyel artı beş faktöriyel. Diyor ki a kare eksi b sayısının beş bölümünden kalan kaçtır? Arkadaşlar bu sayıların beşe bölümlerinden bularak daha sonra karesini almaya gerek yok. Kalanların üzerinden işlemlerimizi yapabiliriz. Hocam iki faktöriyel iki idi, üç faktöriyel altı idi, sekiz oldu. sekizi ben beşe bölersem kalan ne çıkar arkadaşlar? üç çıkar. Hocam dört faktöriyel yirmi dörttü, beş faktöriyel yüz yirmi idi. Buranın toplamında bize kaç yaptı arkadaşlar? yüz kırk dört. yüz kırk dördü ben beşe bölersem arkadaşlar kalanım dört çıkar burada da. Şöyle yazalım arkadaşlar dört diye.
dört oldu. Peki diyor ki bana a kare eksi b. Yani üçün karesi eksi dörtten de beşe bölümünden kaç çıkar? dokuz eksi dört arkadaşlar. beş çıktı. beşi beşe bölersem kalan ne olur arkadaşlar? sıfır olur. Geldik arkadaşlar. Periyodik tekrar içeren problemlerde bölünebilmeden yararlanılabilir. Örneğin Ayten kelimesi yan yana yüz kez yazılması oluşan Ayten Ayten periyodik sıralaması yirmi dokuzuncu harf şeklinde ifadeleri arkadaşlar bulurken biz belli bir sıralama kat ederiz. Bize neyi soruyorsa oradaki ifadenin kaç harfli olduğu falan önemlidir. Mesela beş harfli bir kelimenin yüz kez yazıldı. elli altıncısını soruyorsa hocam beşin katlarında hep Ayten oluştuğu için elli beşe kadar Ayten gelir. elli altıncıda direkt bir sonraki harf A olur diyebileceğiz arkadaşlar. Bu gibi kavramları burada da okuyarak çok net bir şekilde anlayabilirsiniz. Ben hemen örneğe geçerek örnek üzerine size daha aydınlatıcı olacağıma inanıyorum. Geldik. A Y T ve T Y T ifadeleri kullanılarak şeklinde üç bin on sekiz harften oluşan bir sıralama elde ediliyor. Buna göre baştan doksan sekizinci sırada bulunan harften sıralamanın tamamında kaç tane bulunur? Buna göre baştan doksan sekizinci sırada bulunan harften sıralamanın tamamında kaç tane bulunur diyor bize. Peki arkadaşlar doksan sekizinci sırada ne var? Şimdi benim cümlemi ben şöyle yazıyorum arkadaşlar. A, Y, T, T, Y, T. Aslında kaç harfli bir şey yazıyorum? altı harfli. Hocam her altının katında bu oluşacak. Bakın tekrar yazayım. A, Y, T, T, Y, T diye gidiyor. Peki hocam ben doksan sekizi altıya bölsem dokuzda altı bir kere. bir kere altı altı otuz sekiz kaldı. dört kere altı, altı kere pardon altı kere altı otuz altı kalan iki. Yani arkadaşlar bu sayı gelmiş on altı tane yazmışım ben bundan aslında. Yani Türkçesini anlatıyorum mevzunun. on altı tane yazmışım, iki tane artmış. Hocam A Y T T Y T geldin artık. Hocam iki tane yazacaksın. A Y. Bak bu otuz yedinci harf, bu da otuz sekizinci harf. Biz bunu ya doksan sekizinci harf pardon özür dilerim yanlış söyledim. Ee, orada otuz sekize takıldık. Bu doksan sekizinci harf. Diyor ki Y harfinden kaç tane kullandın? Diyorum ki her altıda ben iki tane kullandım arkadaşlar. Her altıda iki tane kullandıysam üç bin on sekizde kaç tane altı var ona bakarım. üç bin on sekizi altıya bölüyorum. üçte yok, otuzda beş kere. beş kere altı otuz. Kalan kaç oldu arkadaşlar? sıfır. biri aşağı indirdim yok. sekizi indirdim sıfır oldu. Değil mi arkadaşlar? Peki on sekizde altı kaç kere? üç kere. Doğru mu? üç kere altı on sekiz. Kalan kaç oldu arkadaşlar? sıfır sıfır oldu. Yani beş yüz üç tane ben şundan yazmışım. Hocam o zaman beş yüz üç tane yazdıysam beş yüz üç tane ifademin hepsinde iki tane Y var mıydı? Vardı. O zaman bin altı tane Y harfi yazmış oldum arkadaşlar.
Geldik gün sorularına arkadaşlar. Gün problemlerinde yedi ile saat problemlerinde ise belirlenen saate göre yirmi dört veya on iki ile bölümden kalan elde edilerek işlem yapılır diyor bize. Geldik. Bugün günlerden çarşambadır. Buna göre yetmiş bir gün sonra hangi gündür? Arkadaşlar yedi gün sonra gene çarşamba değil midir? Değil mi? Bir dahaki yedi gün sonra da gene çarşambadır. Hocam o zaman ben yetmiş biri yediye bölsem kaç kere arkadaşlar? on kere. on kere yedi yetmiş. Kalan kaç? bir. Bakın arkadaşlar on hafta var demektir bunun içinde. Hocam on hafta varsa peki ben gene geldim çarşambaya geldiysem on tane hafta üstüne bir gün eklersem nereye gelirim? Perşembeye gelmiş olur. Örnek on dört. sekiz saatte bir ilaç alan bir hasta ilk ilacını saat onda aldığına göre on birinci ilacını saat kaçta alır diyoruz arkadaşlar. İlk ilacımı saat onda aldım arkadaşlar. Saat onda aldım ilk ilacımı. Peki bir sonraki ilacımı kaçta alacağım? on sekizde alacağım. Böyle böyle hepsini yazmamı beklemeyin tabi. Geldik şimdi bu birinci ilaç. Peki arkadaşlar ben bundan sonra kaç ilaç alacağım? on ilaç alacağım, doğru mu? Peki on ilaç alacağıma göre burada diyorum ki ben hepsinin arasında sekiz saat olduğuna göre on çarpı sekizden seksen saatlik bir süreç mi geçireceğim ben? seksen saatlik bir süreç için arkadaşlar yapacağım olay şudur. Hocam seksenin içinde kaç tane yirmi dört saat var? üç kere yirmi dört yetmiş iki, kalan sekiz. Bakın arkadaşlar yirmi dört saat sonra yine saat on olacak. Doğru mu? Artık üç gün geçecek ve on üstüne gene saat on olacak ve ben yetmiş iki saatlik süreyi tamamlayacağım. Yani ilacımı alacağım. Bu benim onuncu ilacım olacak. Peki on birinci ilacım ne olacak arkadaşlar? Üstüne bir sekiz saat daha eklediğimde on sekizde on birinci ilacımı almış olacağım. Arkadaşlar dersin sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere.